Selamlar, sevgiler, sevgili yengeçler. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Sizler dileklerinizi tutarken ben de fincanın dış kısmını konuşayım istiyorum. Size iyi niyetle geldiğini düşünecek olan insanlar, yani dış görünüş olarak iyi niyetle yaklaşmışlar görünüyor ama sizin böyle bu konuda çok da aynı fikirde olduğunuzu söyleyemem. Bakayım şöyle bir. Enerjiniz konusunda, yani gücünüz konusunda sanki daha önce bu durumla ilgili sizden faydalanmış, yani manevi olarak sizin duygularınızı sömürmüş birçok insanın sizinle arasında öyle dağlar oluşturmuşsunuz ki, öylesine mesafeler oluşturacaksınız ki ya da ya şu an bu durumdasınız ya da bunu yaşayacaksınız. Her kim ise sizi üzen, size bu durumu yaşatan, bunlardan uzak durmaya kararlısınız ve bunun için elinizden gelen her şeyi yapacağınız görünüyor. Hani her neyse, sosyal medyayla ulaşılıyorsa oradan engelleyip belki kapatacaksınız. Belki arkadaş çevresi ise araya mesafeler koyacaksınız. Ama buradaki insanlar bir değil, iki değil, üç değil, bakın o kadar büyük bir topluluk ki hani bu aile, iş çevresi, özel yaşam hepsini bir ve bütün olarak düşünecek olursak komplesi sizi üzmüş genel olarak. Belki de yani haklıyla haksız, doğruyla yanlış birbirine karışmış. Yaşın yanında kuru da yanmış mı derler, ne derler? Kurunun yanında yaş da mı yanmış, öyle bir şeydi. Hala onları da <laughs> onları öğrenememiş ben. Neyse, hangisi doğruysa işte o böyle iyinin yanında, kötünün yanında iyi de gitmiş gibi düşünecek olursak siz aslında iyileri de istemiyorsunuz gibi bir durum var. Yani iyi de yanaşmayın bana. Beni biraz yalnız bırakın. Öf be yeter. Umrunuzda olmadım en zor günümde. Bundan sonra da umrunuzda olmak istemiyorum. Yani benim şu an bana rol yapıp beni soruyormuş gibi yapmayın. Tamam mı? Bazı insanlar öyledir. Kendi çıkarları söz konusu olduğu zaman daha böyle yakın davranırlar ama karşıdaki aradığı zaman hani rol yapmayı da bilmezler. Direkt böyle mesafe koyarlar. Hani daha değişik bir şey, yani daha daha çıkarcı oluyor öyleleri galiba. Neyse işte burada birazcık daha böyle bu konuda kesin net olacaksınız. Yani şans tanımayacaksınız, anlatabiliyor muyum? Çünkü size bir gözyaşı döktürülmüş ve sanki böyle geceleri bir dosta, bir arkadaşa ihtiyacınız olduğu zaman bile yalnız bırakılmışsınız. Hani en azından bir dakika bile size ayırmamış insanlar görüyorum, hissediyorum buradan. Bu insanları yani artık şans tanımayacaksınız gibi görünüyor. Yani madem öyle zor günümde yoksunuz. Yalnız bırakılmış olabilirsiniz, bırakılacak olabilirsiniz. Bu konuda böyle birazcık temkinli olun. Bir de şu açıdan da bakın. Belki hani karşı tarafı da direkt suçlamak da istemiyorum şu anda ama göründüğü hisler olarak söylüyorum. Sizin açınızdan hissedilen tarafı söylüyorum ben burada.
Siz burada kendi açınızdan bakacak olursak haklı görünüyorsunuz. Çünkü hani bir şekilde zor günlerinde yanlarında olmak, onların da sizin yanınızda olmalarını istemeniz çok da haksız olduğunuz anlamına gelmiyor. Haklısınız. Ama burada kin duymadan, nefret duymadan, kendi kendinizi dolduruşa getirmeden bir inzivaya çekilmenizde fayda var. İnsanlar inzivaya çekildikleri zaman, el ayak çektikleri zaman herkesten, hani kendi kendini doldurmadan bir yaşantı kurabiliyorsa, bir arınma sürecine giriyorsa o zaman doğru yapılmış bir karardır. Hani verilmiş bir karardır. Ama başka türlü kendi kendine habire onlar beni üzdü bilmem ne diye konuşup konuşup durursan yine kendine en büyük zararı kendin vermiş olursun. Neden bunu söylüyorum? Çünkü siz duygusal bir burçsunuz. Çünkü içinizde yaşıyorsunuz ve içinizde yaşadığınız için de kendi kendinizi dolduruşa getirme durumunuz olabilir. Ben sizi bu konuda uyaracağım. Bunu yapmamanız gerekir ki bu süreci çok daha güzel bir şekilde arınarak atlatın ki tekrar ilişkilerinize başlama kararı aldığınız zaman daha arınmış, daha rahatlamış bir şekilde ortaya çıkabilirsiniz. Evet. Ben burada yani bu kelimeyi çok sevmem ama burada size yalvaracak olan insanları gördüm. Yani böyle sanki sizinle özel birebir, belki böyle 5-6 kişinin size yanlış yaptığı bir durumu bir kişi, aralarından bir kişi çok pişman olacak ve hatasını anlayacak olarak görecek olursak bu bir kişi sanki sizinle ayrıca buluşmayı teklif edecek ve konuşmayı ve hatta sizi ikna etmeyi düşünecek. Tabiri caizse yalvaracak yani size ve yalvarması burada sizi etkileyecek mi? Yine de sinirli olacaksınız ama bu insandan çıkarmayın sinirinizi. Çünkü hani adım atmışsa demek ki siz onun için değerlisiniz demektir. Hani sizi seviyor, sizsiz yapamıyor demektir. Tabii ki bunu da böyle tarafsız olarak bakın. Gerçekten artıları daha çok bir arkadaşınız ya da sevdiğiniz kişi ise, belki beraber olduğunuz kişi, belki eşiniz tekrar sizden şans isteyecek. Belki sevgiliniz tekrar ilişkiniz başlasın isteyecek. Bir gözden geçirin. Sizin için yaptığı artılar eksilerden daha çoksa, gerçek manada çok böyle zarar görmemişseniz, sadece 2-3 kez belki görmezden gelindiyseniz belki bunların bir sebebi vardır. Dinleyin. Bir daha aynı şey olursa hani ona göre davranırsınız diyeceğim. Hani bunu naçizane kendimce değil de buradaki hisle konuşuyorum. Hani kendi fikrim değil bu. Burada yine sizin kararınız ama buranın hissi olarak bir ikinci şansı da hak eden birisi var bunların içerisinde. Öyle görünüyor çünkü. Sizin de aslında ikna edilmek istiyorsunuz ama gerçek taahhütlerle istiyorsunuz. Yani gerçekten söz verilsin ve yanlış yapılmasın artık size. Öyle bir isteğiniz var.
Evet, bakayım bir. Hatta şöyle söyleyeyim, bazılarınız o kadar kırgın, o kadar kırgın olacak ki bu insanlara büyük bedel ödetmek için şehir değiştirip belki uzak bir yere size ulaşmalarını engellemeye bile çalışabilirsiniz. Hani biraz benim kıymetimi bilsinler, madem öyle beni görmüyorlar, ben biraz uzaklaşayım da görsünler günlerini diye bile uzak bir yere, belki aile yanına bile gidebilirsiniz birazcık kafayı dinlemek için. Biraz da para konusuna odaklanmak istiyorum, bakayım. Sanki burada yine burayla bağlantılı şöyle bir şey var. İşlerinizi birazcık askıya almak, biraz dondurmak, birine devretmek. Ben gidiyorum 15 gün kafamı dinleyeceğim demek. Yani hep bu kafa dinleme durumu var. Hem iş yapıp hem kafa dinlemek söz konusu mudur bilemiyorum. Bunu da siz bulacaksınız. Yani güvendiğiniz birilerine de teslim etmek, biraz devretmek, biraz emanet bırakmak istediğiniz şeyler olabilir. Burada biraz akla kara ortaya çıkacak, dostla düşman ortaya çıkacak, güvenilir güvenilmez ortaya çıkacak. Evet. Üzerinize bir sinir hakim olmuş. Bu da büyük ihtimalle birisinin ağırlığı geçmiştir. Durup dururken çok da bakın çok bazı olaylar bazı insanlar tarafından çok büyütülse bile o kadar sinir yapmaz. Bence size sinir yapacaksa bakın onu da uyarayım şimdiden. Ya nazardır ya birinin ağırlığıdır. Çok büyük negatif enerjili bir insanın ağırlığı olabilir. Bol bol bu ağırlıkları atabilecek çalışmalar yapın. Bunları bugüne kadar çok bahsettik. Kendinizi korumaya almak, işte ibadetler, ayetel kürsüler, nas felaklar ve evinizde Bakara suresi açmalar. Yani hayatınızda ne yapmanız gerekiyorsa üstünüze düşen görevleri yapın, tevekkül edin. Yaradan zaten sizi arındıracaktır. Yeter ki üzerinizdeki ağırlığın farkına varın. Yani siz bir yerlere çekip gitmek istiyorsanız, inzivaya çekilmek, geri çekilmek, bir şeylerin üstünü kapatıp çözemediğinizi düşünüyorsanız insanlar, burada zaten büyük bir enerji ağırlığı var demektir üzerinize. Çünkü çözemiyorsunuz, yardım da isteyemiyorsunuz, nedenini de anlayamıyorsunuz ve karşı tarafı suçlayıp ya da kendinizi de suçluyor olabilirsiniz. Burada Allah korusun hani yapılan bir ağırlık da olabilir birileri tarafından. Kötü insanlar var evet ama Yaradan'ın koruması da her daim mevcuttur. Allah kulunu asla o kötülerin eline bırakmaz ama kul da elinden geleni yapacak tabii ki, onu da söyleyeyim. Hani burada gayret etmemiz gerekiyor ki karşılığını alabilelim. Güzel bir kaderimiz olsun, onu da söyleyeyim. Tabağa geçecek olursak bir bakayım. Şurada bir çarpı işareti var ama o neyin yanında bir ona bakmak istiyorum.
Tabak beni susturdu desem inanın. Tabak da zihniniz, yani zihniniz demektir benim için. Zihninizden geçenler biraz daha suskun olacaksınız. Yani karşı tarafa, diğerlerine ve birçok durumda çevrenize karşı değil sadece kendinize de suskunsunuz. Yani kendinizle yüzleşmekten kaçmışsınız, onu söyleyeyim. Zaten olaylar çözülmüyorsa kişi kendinden kaçıyordur. Sen kendinden kaçmışsın ki, kaçıyorsun ki ya da kaçacaksın ki bunlar böyle gerçekleşecek bu olaylar. Fincanın tamamında size anlatmaya çalıştığım şey şudur. Kendini kabul edip, kendi varlığını kabul edip, kendini dünyaya köklenmiş olarak kabul edip, bu dünyada yaşama hakkını kendinde görürsen, bu dünyayı gerçek manada hayatı yaşamak, bolluğu, bereketi hak ettiğini düşünerek yaşamayı, hak ettiğini düşünerek hareket edersen her şekilde zaten zihnin de kapalı olmaz, diğer problemleri de çözebilecek gücün olur. Önce kendini kabul et, önce kendinle yüzleş, kendi yeteneklerini, kendi hobilerini, kendi zevklerini, özelliklerini. Sen kimsin? Önce bir onu gör, bir bak kendine. Kendini gördün mü? Kendine değer verdin mi? Kendi varlığını kabul ettin mi? Ondan sonra zaten kendini kabul ettikten sonra dünyada herkes de seni kabul edecek ve değer vermeye başlayacak. Eğer sıkıntı buysa. Sen kendini dinlemediğin için karşı taraf seni dinlememiş olabilir. Bir tanesi de bu olabilir nedenlerden. Hiç oturup kendi sıkıntını kendinle çözmeye çalıştın mı? Kendini kendinle çözmeye çalışırsan, çünkü kilit de sensin, anahtar da sensin. Kendini de kilitleyen, kendini de çözecek olan tek kişi sensin. Böyle olursa olaylar çok daha kolay sonuca ulaşacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.